Korku nedir biliyor musunuz can dostlarım? Korku dediğimiz şey bilinmeyendir. Biz kafada oluşturulmuş şeylerden korkmayız. Biz kafada oluşturulmuş şeyi görmediğimiz, onu bilinmezlikten korkarız. Mesela biz karanlıktan korkmayız. Karanlığın ucunda çıkacak şeyden korkarız. Bizim beynimiz öyle işliyor. Biz yani anneler babalar için korkunç şeyler izlemek şey seni korkutan bir aktivite ama o değil. Senin izlediğin bir korku oyunu, Huggy Wuggy falan filan seni korkutmaz. Orada mesela bir karanlığın ucundaki şey seni korkutur. Karanlığın ucunda çıkacak mı çıkmamak mı? Belirtisi sizi korkutur. O gerginlik sizi korkutur. Hatta bir psikoloğun söylediği bir söz var. Biz boğa burçları şeyden korkmaz. Hiçbir şeyden korkmaz. Boğa burçlarının korktuğu şey korkmaktandır. Yani boğa burçları korkmaktan korkarlar. Çok saçma olsa da güzel bir sözdür aslında. Piper sözdür yani. Sevdiğim bir söz yani bu. Ben yani korkmuyorum. Ben korkmak istemiyorum yani. Biz korkmak istemeyiz. Zaten vücut, bünyemiz, beynimiz de onun yüzünden korkar. Yani eğer biz korkmak bir yani hiç izlemesek korkma diye bir şey yok. Hiçbir şey izlemeseydik, mağara adamı falan da bile olsaydık bir şeyden korkacak bir şey bulurduk. Eskiden insanlar köpeklerden korkarmış. Bizi korkutan şey aslında o değil. Bizi korkutan şey bilinmemezlik. Yani biz bir adamın çağırmasından çok bomboş bir bozkırda bebeğin ağlamasından korkarız. Çünkü neden? Bu bir şeydir. Bu öyle bizim bir şey için değildir yani. O ayrı bir şeydir. Sen ne yaparsan ne edersin yine senin aklına o gelir. Bu şeydir yani, bu bilinçli bir şey değildir. Yani sen ne yaparsan yap bir şeyden korkacaksın. Temel bu. Bizim temelimiz bu. Sen ne yaparsan yap bir şeyden korkmak zorundasın. Çünkü dünyanın gelişi böyle. Biz bir şey korkmasaydık bir şeyden silahları üretmezdik. Biz mesela hayvanlardan falan korkmasaydık. Korku dediğim böyle vücudunu kaplayan bir şeydir. Ölme korkusu, korku, hasar alma korkusu, hasar alma dediğim yaralanma korkusu, böyle şeyler de vardır. Ama siz Bazı insanlar bunu abartıyor. Bazen de sizi korkutan bazıları oluyor. Küçük yaşta insanlara acayip şeyler söylüyorlar. Yani yalan da sizi korkutur aslında. Ya, ne kadar az yalan söylerseniz, yani yalan söylediğim yalanın acayip ciddi yalanlar yani bunlar. İnsan vücudundaki evrimi başlatabilir yani. Yani eğer mesela sen dersin ki bu gerçek ve çoğunluk, bak çoğu kişi buna inanırsa o zaman bir şeyden başlatılır. Mesela koca ayaklardan zamanında çok eskiden korkmuşlardır. Neden? Çünkü koca ayaklardan korkmuşlar.
Çünkü koca ayak diye bir şey.
Koca ayaklardan korkmuşlar. Çünkü zaten bir çoğunluk gorili bu zannetmiş. Gorili koca ayak zannetmiş. O yüzden o zaman herkes koca ayaktan koşmaya başlamış. Yani bu 600 yıl önce falandı yani. 600 yıl az değil. Düşünsenize bin yıllar yani, böyle milattan önce de değil. Yani onu ben size anlatmaya çalıştığım şey şu. Korku sizin kafanızda büyüttüğünüz bir şeydir. Siz ne kadar korkmak istemiyorum derseniz de o kadar korkarsınız. Çünkü korktuğunuz şey aslında Huggy Wuggy falan değil. Sizin korktuğunuz şey bilinmezlik. Siz neyi bilmezseniz ondan korkarsınız. Yani ne derler? Korkarsınız yani. Basit bir mesele. Korkmak zaten adı üstünde korkmak. Korktuğun şeyi bilseydin korkar mıydın? Düşünsene cinler var. Mesela büyücüler falan, büyücüler büyüleri gerçek olsaydı, büyü yapabilselerdi diye düşünün. Düşünün bir. Korku olur muydu? Zombiler gerçek olsaydı. Mesela zombi filmlerinde kimse korkmuyor. Neden? Neden? Çünkü insanlar zombilerin olduğunu biliyorlar. Yani benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Siz ne yaparsanız yapın, korku sizi bırakmaz. İlla birileri sizi korkutur. Birileri size böyle yapsa bile siz korkarsınız. Ve ondan sonra düşünürsünüz ki şu kapının arkasında biri bana böyle yapacak. Budur korku. Ama bir olur, iki olur. Üçüncüsünde korkmazsınız. Neden biliyorsunuz? Bilmeden önce korkuyordunuz. Orada mı orada? Çünkü zaten biz insanoğlu hep böyleydik. Biz insanoğlu hep zaten yaratılış amacımız demeyeyim de yani bu zorunluluk, yani bu bir hayatın bu bir gerçeği, yani bundan kaçamazsınız siz. Ne yap ne et illa korkacaksınız. Rusya'dan korkarsınız, Amerika'dan korkarsınız, Putin'den korkarsınız, ondan korkarsınız, bundan korkarsınız, bir şeyden korkarsınız. Ben korkusuzum diyen bir insana hiç rastladınız mı? İlla bir korkusuzu vardır. Masallarda ne demişler? Dev gibi hiçbir şeyden korkmayan adam küçük kediyi görünce zıpladı.
Ne demişler? As kediye aslan ne alaka? Arkadaşlar görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay.